Merhaba değerli takipçilerim, değerli okuyucularım. Öncelikle beni takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizinle yalnızlık konusunu konuşacağız. Herkes yalnız gelir dünyaya, yalnız yaşar, yalnız büyür ve yalnız ölür. Hepimiz aslında yalnız yaşıyoruz. <laughs> Evet, bir toplumda yaşasak da dertlerimiz ayrı, sorunlarımız ayrı.
Senden haberim var Almış. Annen sağ olsun.
Sizin derdiniz de başkasına benzemez. Başkasınınki de size benzemez. Bu böyle. Ama mühim olan dertleri de dert olarak görmemek, bir soru görmek ve o soruyu çözmek.
Bunu ben sormalıyım. Ateş edebilirsin, sen söyle.
Elinden alacağım.
Yani sınavda olduğunu düşün. Hayat bir sınavdır. Bunu unutma. Hayat sınavını geçirmek zorundasın.
Bu da yazık sana. Sen Kuhu'nun kocasını öldüreceksin. Kuhu da kocasının katiliyle evlenecek. Öyle mi yani? Söyle.
Geçmek de sıkıntılara katlanmakla olur. Hastalıklara katlanmakla olur.
Kuhu'yu kendine nasıl aşık edeceksin?
Acılara katlanmakla olur.
Önce kendinden olacaksın.
Mutlulukları paylaşmakla olur.
Sen söyle.
Bir yolu var.
Mesela
Bunu yaparsan işin
hayat <laughs> bir sınavdır.
Kuhu'ya aşmış olacak.
Bunu unutmayın. Kitaplarımı almak isteyenler Instagram'da linki
Yeter. Sen sadece Kuhu'nun gözyaşlarını sil. Beni
profilimde var.
Hem de fazla düşünme.
YouTube'da profilimde var.
Çünkü düşünmek iradenin zayıflamasına sebep olur.
Daha ne bekliyorsunuz? Erdal Yalçın kitabını, Erdal Yalçın kitaplarını okudunuz mu? Çoğunluk hayır diyor galiba. mykitapsepeti.com'da alabilirsiniz. mykitapsepeti.com.